Kıbrıs nerede biliyor musunuz?
Kıbrıs Ege'de.
Ege Denizi'nde.
Evet.
Tam olarak nerede yer alıyor yani Ege'nin neresinde?
Vallahi tam olarak bilmiyorum da.
Hangi deniz üzerinde Kıbrıs?
Ege.
Ege'de. Hangi deniz üzerinde peki? Onu biliyor musunuz?
Karadeniz mi? Yok. Vallahi bilemeyeceğim abi.
Ege Denizi'nde.
Ege Denizi'nde.
Ege Denizi'nde bir ada. Bir adada tek başına bırakılmış, ataları tarafından kurtarılmış ve şimdi atalarını tanımayan bir ada.
Evet, sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün yine farklı bir konuyla sokaklardayız ve bu kez vatandaşa Kıbrıs'ı, Kıbrıs adasının nerede olduğunu soracağız ve bakalım nasıl yanıtlar alacağız. Kıbrıs soruyoruz. Kıbrıs nerede?
Kıbrıs Yunanistan arasının yanında bir yerde.
Yunanistan'ın yanında derken yani hangi deniz üzerinde bulunuyor?
Hangi de, bugün doğru cevap vereceğim. Ege'de.
Kıbrıs'ı nasıl bilmeyiz ya? Biz Türk vatandaşı değil miyiz?
Nerede?
Bayrağın altında yaşamıyor muyuz?
Nerede işte? Rum kesiminde. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Adı, ne? Adı ne oluyor oranın? Hani hangi deniz üzerinde?
Karadeniz değil mi? Orası şey.
Türkiye'nin dışında.
Nerede Türkiye'nin dışında?
Vallahi bilemiyorum.
Yani uzak bir yerde mi bize?
Uzak muhakkak yani.
Nerede tam olarak? Yani nerede yer alıyor?
Güneydoğu Anadolu'da.
Nerede efendim?
Ya Kıbrıs şey tarafı, Hatay tarafında. Hatay tarafına düşüyor.
Hatay tarafında değil ya.
şey, Adana tarafına
Adana tarafında.
Soruyoruz. Kıbrıs nerede? Biliyor musunuz?
Kıbrıs bir ada.
Nerede? Hangi deniz üzerinde yer alıyor?
Onu bilmiyorum.
Kıbrıs ada bir ada.
Nerede? Ha, yani hangi deniz üzerinde bir ada?
Ee, Akdeniz.
Akdeniz. Size soralım.
Şey, Karadeniz pardon.
Karadeniz. Kıbrıs nerede efendim?
Kıbrıs nerede mi? Akdeniz'de.
Ak Akdeniz'de.
Kıbrıs Akdeniz'de.
Kıbrıs.
Ee, Akdeniz tarafından.
Akdeniz tarafında.
Evet.
Kıbrıs tam olarak nerede oluyor?
Kuzey, kuzey, kuzeyde oluyor.
Türkiye'nin kuzeyinde mi oluyor?
Türkiye, çünkü ben orada yaptım askerliğimi.
Kıbrıs Taşucu'ndan gemiye biniyorsun. Ee, bir buçuk saatlik uzaklıkla. Rum ke- tabii orada Rum kesimi var.
O,
Türklere ait olan yerler de var.
evet, evet. O deniz hangi denizin üzerinde bulunuyor?
Kardak, Kardak var ya Kardak.
Kıbrıs yani Türkiye dışında diyelim yani bir adadır yani e, Rumlarla beraber olan bir Türkiye Cumhuriyeti, Rum Cumhuriyeti mesela diyelim Rumlarla olan Adadır.
Hı hı. bir ada.
Yani ada demeyelim yani orası da bir şeydir yani. Ada diyelim yani daha doğrusu.
Ada diyelim.
Evet.
Peki. Kıbrıs adası nerede yer alıyor efendim?
Ege tarafında olması lazım.
Kıbrıs'ı biliyorsunuz.
Biliyorum, evet.
Ee, Kıbrıs nerede?
Kıbrıs Sicilya tarafında olması lazım.
Yani Sicilya derken?
Sicilya denizine bağlı olması lazım.
Sicilya bir ada.
Ada evet. Zaten adanın etrafı zaten komple şey zaten. Denizden kapalı zaten artık.
Hı hı. Kıbrıs o bölgede mi yer alıyor? yani?
Kıbrıs o bölge, Karadeniz o bölge, Avrupa yani. Bayağı gidiyor yani. Kıbrıs Türkiye'mizin en güzel yeri, en gözde yeri yani. Yani hem orada kendim de askerlik yaptım. Yani gerçekten.
Askerlik yaptınız mı?
Evet, Kıbrıs'ta askerlik yaptım.